Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft Hardcore serisine başladım. Arkadaşlar lütfen kanala abone ve like atmayı unutmayın. Destek etmesi için çok önemli. Arkadaşlar bugün hastayım. Öleceğim. Bir geçmiş olsun alırım. Arkadaşlar şimdi bayağı bir uzakta olmuş ve bir ağaç bile yok. Şimdi size bunlardan bahsetmeyeceğim tabii ki de. Arkadaşlar yeni bir formattan bahsediyorum. Eskisi gibi video çok gelmeyecek. Bunu belirtmek istedim. Bir arkadaşlar hardcore serilerine bir kere daha başladım. İnşallah beğenirsiniz ve abone olmayı unutmayın. Başka ne diyebilirim? Biraz çabuk çabuk şimdi biraz da oyuna geçiyorum. Çünkü bazı konuşmalar yok. Canlı yayınlar olacak hala kesintisiz devam edecek. Cuma mesela bir Minecraft yayını hardcore oynayabilirim. Çok güzel sarar. Başka da bir şey yok. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar gelişmemiz için bize bayağı bir çubuk lazım. Niye? Çünkü hem odun ve şey için. Bir ilk önce bir bayağı bir gezeceğim. Bayağı bir ilk önce bir köy möy bulalım amına. Belki amına belki daha iyi buluruz. Buraya kadar çıktık da inşallah bir şey vardır. Belki biraz daha gezelim. Arkadaşlar inşallah bir köy möy. Hem bu yeni biyomlarda ay yani nasıl desem şeye benzetiliyor. Adı neydi? Hani bu Amerika'nın bir tane şeyi var. Oha lan. Ne oluyor oğlum? Uyanın la, açın la gözünü la oğlum. Sevdiklerim yok burada, açın lan. Oğlum açın lan. Oğlum ölmüyor lan. Oha amına. Lan ölmüyor. Aa uyandı. Dur sakin. Sakin uyur şimdi. Hadi vur. Oha, lan. Olmuyor, yok vallahi olmuyor. Neyse arkadaşlar devam ki. Ben bu çöle benziyor galiba. Burası çöl değil ama böyle hani heyelan olur ya, adı neydi ya? Kamyona. Amerika kamyonu gibi bir şey. Uzun bir bekleyişin ardından oha. Lan o ne lan? Ama arkadaşlar hala bir şey bulmadık da. Oha. O ne oğlum? Lan, o ne lan? Dimdik bir şey var lan. Ne diyorsun oğlum? Bekle hemen bir gidelim lan, merak ettim. Bu ne lan? Oğlum buna çok var ha. Bekle. Heh. Bir tane var burada. Buradan aa, buradan durun. Evet bak bu yanlarda da var. Bekle buradan inelim bir. Yavaş yavaş. Dur sakin. Atlama dur tamam. Yavaş sakin sakin. Acele yok lan. Ne, ekmek kim kovalıyor mu? Tamam oha öleceğiz lan dur. Ha. Tamam. Bir buradan bir gidelim belki buluruz köy. Aa oğlum acıktım lan. Aa lan domuz var. Vallahi domuz var. Dur dur. Hemen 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 bunları bir alak. Bir de iki tanesi birden oğlum yazık lan. Yemin ederim içim acıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. İkisi de yemek için bana düşmüş. Allah'ın vergisi. Neyse yiyek bari. Yani ne yapak ki? Dur. Altı şöyle koyalım. Hadi lan.
Amına lan oğlum. Heh, tamam. Bak şimdi diyecekler lütfen beni yeme. Lütfen beni yeme. İyi biriydin, iyi biriydin. Ama her kişi ölümün tadına bakacak. Sen de böyle olmam. Neyse öldü. 4 tane. Doymam lan. Doymam oğlum. Neyse. Arkadaşlar devam edeceğiz. Köy bulak ya bir. Aha bak burada balıklar da var. Olmadı lan. Vur vur vur. Tamam. Bir, tamam alacağız alacağız. Relax. Lan ölüyorum. Lan lan lan. Heh. Tamam vur. Bir tane daha. Tamam sakin sakin. Acele yok lan. Relax lan. Arkadaşlar siz eğitimini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Öğreteceğim şimdi, bakın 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 nasıl yüzüyor. Bak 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 bak. 24 halim of ba tekte. Tamam devam edelim. Balığı aldık. Devam. Tamam buradan da mürekkep alalım. Ne olur ne olmaz. Görmüşüz hayatta bir kere gördük ama. Bir şey olmaz al. Oğlum lan yüzüm yok ha. Tamam. Hadi gel lan buraya. Amına tövbe. Gel lan çakal. O ağzına sok. Vur vur vur. Lan lan. Heh. Yukarı doğru biraz. Heh. Vur vur öldü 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 öldü. Hadi lan öldü. Vur. Görünmüyor vallahi görünmüyor. Tamam tamam aldık aldık aldık. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Aha bak burada. Aha zombilere bak. O lav da var. Dur. Lan lan aa lan. Köy var. Lan vallahi köy var. Lan koş. Lan lan lan. Lan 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 lan. Koş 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 koş. Her yerde bir şey var. Her yerde bir şey var. Koş lan. Koş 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 koş. Vallahi gördüm. Vallahi gördüm. Ay yes be. Tamam tamam çok iyi çok iyi. Allah'ım ne kadar büyüksün. Baba tiplere bak. Tamam vur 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 tamamına. Tamam kaç kaç kaç. Of ne kadar şanslıyız ya. Hardcore'un ilk bölümünde direkt bulduk. Vallahi şans billahi şans. Tamam. Hadi tamam hemen uyak hemen. Biraz havuç alak buradan. Tamam. Erkek oğlum şimdi yazıktır. Emeğine karışmayak. Gir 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 geliyor geliyor. Vallahi geliyor lan geldi. Lan kapat ha. Tamam sakin. Burada güvendeyiz. Ben hemen uyuyayım bunları yiyip. Lan geri lan. Kalk sikerim ben. Ha, kalk vur otur. Canavarlar Allah kahretsin. Gitmemiz lazım hemen. Hala kapıdalar. Zombi aha zombi de var. Zor. Biraz zor. Bir şey yapabiliyor muyum? Yok yapamıyorum. Kaç al yer mi kassak? Dur. Yeri yok yok. Bekle bir şey yapabiliyor muyum? Yok yapamıyorum. Tamam. Buralarda bakalım bir şey yok. Dışarı bakak. Ne yapar? Tamam o zaman çıkak bence çıkak. Çık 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 çık. Hızlı lan lan geldi. Ah, ah, ah. Tamam vurma lan vurma. Vur. Tamam koş koş koş. Aha deve lan. Oğlum amına koyarım ne güzel. Koş koş koş. Lan hadi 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 lan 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 lan. Heh geldik tamam. Hadi lan heh. Tamam arkadaşlar acaba belki yukarıda vardır. Yazık günah vallahi gidelim bir bakak.
Varsa orada yatarız. Lan düştüm, dur. Hay amına. Bu inşaatı sikeyim, dur. Aa, sandık. Hadi lan, ah be. E tamam, ekmek de iyi. Samanları da alalım. Tamam. Çok iyi. Yukarı çıkalım. Ya. O gözcü kulesi. O iyiymiş lan. Aslan demir golem. Herkes alıyor. Devam ki. Tamam oğlum, ne güzel köy lan. Arkadaşlar, biz burada neler neler çekeriz var ya. Efsane olur biz buradan. İyi ki ilk bölümden bulmuşuz. Bence çok güzel oldu. Köylü uyan lan. Sen kimsin am? Hadi uyu uyu uyu. Hızlı. Tamam. Gece boyunca uyuyor. Evet, uyuyorum. Arkadaşlar, seri böyle birinci bölüm bitsin, böyle bitsin. Bence böyle daha iyi oldu. Hem köyde bulduk hem geliştik biraz da. İnşallah, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve ikinci bölüm gelecek, merak etmeyin. Hadi Allah'a emanet.